Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, partisinin belediye başkanı toplantısı açılışında konuştu. Bahçeli, kumpasçılarla işimiz olamaz. Kalkışmaya cüret edenlerin başı mutlaka ezilmelidir dedi. Bahçeli konuşmasında kumpasçılarla işimiz olamaz. Devletin içinde FETÖ benzeri hukuk dışı yapılanma ve gayrimeşru hiyerarşik sistem kuran, pozisyon mücadelelerine girişen, nifak üreten odaklarla asla yolumuz kesişemez. Kalkışmaya cüret edenlerin başı mutlaka ezilmelidir. FETÖ ve FETÖ benzeri yapıların devleti zehirleyip devlette feodal ve imtiyazlı alanlar oluşturmasına müsaade etmeyeceğiz. Bu süreçte Sayın Cumhurbaşkanımızın yanındayız. Doğruları söylemekten hiç korkmayacağız. Etki yapanlarına, dış güçlerin operasyon elemanlarına asla taviz vermeyeceğiz. Milliyetçi Hareket Partisi ve Cumhur İttifakı varsa huzur vardır, duruş vardır, milli hedeflere ulaşması da inşallah mukadder olacaktır ifadelerini kullandı.